Gitme. Gideceksen de öldür beni, öyle git.
Allah korusun. Ben biliyordum zaten böyle olacağını. Bir gün bitecekti.
Ya Çiçek, niye doğdu o zaman bu? Ha? Sen oğlumuz doğunca bir arada olacağız diye hayal kurmadın mı? Babası gelecek. Bunu gezmelere götürecek diye geçmedin mi içinden? Battaniyesinin bir ucundan sen, bir ucundan ben tutacağız. Sabaha kadar başında bekleyeceğiz diye hayal kurmadın mı? Onca zaman gözlerimin içine bakan kadın mı söylüyor bunu? Ben çok hayal kurdum Çiçek. Ben senle, oğlumla ilgili çok hayal kurdum. Ben üçümüzle ilgili çok hayal kurdum.
Biz ne oluyoruz peki Şahin?
İclal.
Biz o hayallerin neresindeyiz? Ben neredeyim? Kızın nerede? Yazıklar olsun sana be. Sana binlerce kere yazıklar olsun. Ne yaptım ben sana be? Ha? Kocam dedim. El üstünde tuttum. Senelerce gözünün içine baktım. Ben seni çok sevdim Şahin. Sen ne yaptın? Ya benim söylemeye bile dilim varmıyor. Sen nasıl yaptın bunu, utanmadın mı hiç? Günahım neydi bana bunu yaşattın? Bir erkek evlat doğuramamak mı suçum?
İclal.
Ne? Ne söyleyeceksin söyle. Konuş. Ben bugün senin oğlunu doğurttum. Senin haberin var mı? Sen daha bana ne söyleyebilirsin Şahin? Şimdi burada bir tercih yapacaksın Şahin. Bir tarafta nikahlı karınla kızın. Yani ailen. Diğer tarafta metresinle ondan olan oğlun.
Seçimini yap.